1. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Gün Yayınları sayfa 175. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa 175 cevapları. Gün Yayınları hazırlık çalışmaları. Türkiye'de güneş enerjisinden yararlanma olanakları ile ilgili bir araştırma yapınız. Elde ettiğiniz verileri sınıfta sununuz. Cevap: Türkiye coğrafi konumu itibarıyla güneş kuşağı içerisinde yer almakta olup güneş enerjisinden yararlanma potansiyeli, Doğu Karadeniz bölgesi dışında tüm bölgelerimiz için önemli ele alınması gereken bir büyüklüktedir. Güneş enerjisinden su ısıtma, konut ısıtma, pişirme, kurutma, soğutma gibi ısıl amaçlarla yararlanılabileceği gibi güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştürmek de mümkündür. Sizce Türkiye, maden ve enerji kaynağı potansiyelini yeterince kullanabiliyor mu? Cevap: Bence bazı alanlarda kullanabilirken bazı alanlarda ise kullanamıyor. Mesela demir, kömür, lignit gibi madenleri kullanabilirken güneş enerjisiyle bor madeninden yeterince faydalanamamaktadır. 1. Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 175 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.